Hangi kitap alıntısını tercih ediyorsun? Simurg hayret edilecek bir şeydir. İlk defa bütün haşmetiyle bir gece yarısı Çin semalarında göründü. Derken ülkenin tam ortasına onun bir tüyü düştü. Herkes o tüyden kendine göre bir yol ve yöntem çizdi. O tüy halen Çin ressamlarının salonlarında bulunuyor. İşte şu buyruk o yüzdendir. İlim Çin'de bile olsa gidip öğrenin. Benim düşmanım olan adındır yalnızca. Sen sensin Montague olmasan da. Adın ne değeri var? Şu gülün adı değişse bile kokmaz mı aynı güzellikte? Romeo, bırak, at bu adı. Senin parçan olmayan bu ada karşılık al bütün varlığımı. Bu yerlerde trenler doğudan batıya, batıdan doğuya gider gelir, gider gelirdi. Coğrafyada uzaklıklar nasıl Greenwich meridyeninden başlıyorsa bu yerlerde de mesafeler demir yoluna göre hesaplanırdı. Trenler ise doğudan batıya, batıdan doğuya gider gelir, gider gelirdi. Bütün mutlu aileler birbirine benzer. Her mutsuz ailenin ise kendine özgü bir mutsuzluğu vardır.